Herkese merhabalar. E, bu çekeceğim video tabii A Y T'ye veya T Y T'ye yönelik bir video değil. Ee, biraz matematiksel düşünme ile ilgili bir video. Soruyu tabii gönderi olarak paylaşmıştım. O nedenle eğer daha önce bu gönderiyi görmediysen ve şu an videoyu izliyorsan bence durdur. Ve sadece oku ve düşün. Devamını da izleme. Ha, üzerine düşündüysen tabii ki devamını izle. <clears throat> Şimdi bu irrasyonel sayılar uzunlukları metrik olarak tam belli olmayan, yani rasyonel olmadığı için sayı doğrusu tam yerini gösteremediğimiz ama uzunluklarında sonuçta bildiğimiz sayılar. Mesela kök iki bir irrasyonel sayıdır. E ne kadardır kök iki birim bir ne bileyim çubuğun uzunluğu? Şöyle ölçebiliriz tabii ki. Deriz ki bir dik üçgen tasarlayalım, değil mi? Bir birim olsun dik kenarlar. O zaman şu mesafe kök iki kadar olur. Yani şuradan şurayı ölçersek kök iki birim olur. E benzer şekilde kök üçü, kök beşi, değil mi? Hepsini Pisagor kullanarak bir birim iki birim alsak burası kök beş birim yapacak, değil mi? Kök üçü de hani biraz önce kök ikiyi bulduk. Bir dik kenar kök iki, bir dik kenar bir olsun. Bak burası da kök üç birim olur diye. Yani karekök içindeki kökten çıkmayan o irrasyonel dediğimiz sayıların uzunluklarını sonuçta gösterebiliriz. Birbiriyle o nedenle sıralama yapabiliriz gibi. Şimdi benim burada sorduğum soru şuydu. <clears throat> Küp kök iki sayısını e, nasıl gösterebiliriz? Tabii bununla ilgili de ilk düşünce <clears throat> genelde şu oluyor öğrencide. Küp ya tabii. Doğru bir düşüncedir o. Hacimden ilerlemek lazım. E, küp kök iki dediğimiz sayı şöyle bir sayı tabii. E, bir küp çizelim. Şöyle. Eğer derim ki bu kübün, bu kübün hacmi iki ise, V diyelim hacmine, iki birim küp ise bunun bir ayrıtı, bir ayrıtı e, ne kadar yapar? <clears throat> Küp kök iki kadar yapar. Çünkü üç ayrıtını, yani küp kök iki, küp kök iki ve şu küp kök ikiyi çarparsak ya da bir ayrıtının küpünü alırsak bize hacmini verecek. Bak bulduk. Küp kök ikiyi böyle gösterebilirim diye düşünebilirsin ama şimdi ben şundan bahsediyorum soruda. Ee, hani bir bir kök iki diye direkt bir birim ve bir birimlik dik üçgen ayarlayabiliyoruz. Hemen hipotenüs kök iki oluyor ama hacmi iki birim olan, iki birim küp olan bir küp tasar, yani çizemeyiz yani. Veya böyle bir oyun hamuru yapamam mesela. Bir oyun hamuru yapalım hadi. Ee, hacmi iki birim küp olsun. Biraz havada kalıyor yani.
Hani bir birimli, yani bir birim ne kadar mesela? Hani şu an bu şeklin üzerinde, şu şeklin üzerinde bir birim ne kadar? Hani şuralarda falan olur herhalde ama tam ne kadar? Yani bir birimle kıyaslamak benim aslında burada sorduğum. <clears throat> Biraz tabii beyin jimnastiği e, yapmanızı istediğim için ben de biraz daha önce yaptım bu beyin jimnastiğini, şu an yaptım. Çözüme geçeyim isterseniz. Şöyle bir çözüm var. Bakın. Şimdi bir koniyi ters şekilde şöyle koyduk. Dik dairesel bir koni. Şimdi bunu gerçek hayata tasarladığını düşün. Böyle bir koni yaptın, ters koydun. Şimdi bir su bardağına, onu da şöyle yapayım böyle güzel bir şekil olsun böyle. Bir su bardağını tam doldurup, tam doldurup bu su bardağındaki suyu koniye boşaltsak ne yapacak? Bu belli bir yüksekliğe kadar gelecek değil mi? Şuraya kadar geldiğini düşünelim böyle. Biz işte bu yüksekliğe nereye kadar geldiyse yüksekliği bakınız. Nereye kadar geldi? Bir birim diyelim. Sonra aynı su bardağından, aynı su bardağından bir bardak daha boşaltalım koniye. Bakın. Şimdi bir bardak daha boşaltınca ne olacak? Konideki yükseklik biraz daha artacak bakın böyle, değil mi? Biraz daha arttı, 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 arttı. E bir yüksekliğe kadar geldi orada değil mi? Şuraya kadar geldi diyelim mesela. Belli bir yüksekliğe kadar geldi. İşte bakın şu yükseklik küp kök iki birimdir. Yani şu kıyaslama zaten sorulan. Bakın bir birimle küp kök iki birimi nasıl kıyaslarız? Bir bardak daha su koysam biraz daha yükselecek. Mesela şu renkte göstereyim onu. Şuralara kadar gelecek mesela. Bir üçüncü bardağı koysam o da küp kök üç olacak. E, toplam sekiz bardak koyarsam tam küp kök sekiz. Yani tam iki birime çıkacak. Bakın bu benzerlikle alakalı e, bir e, oran kullandık. Çok farklı bir bakış açısıdır. Aslında öğrencilere de bu küp kök iki, küp kök için nasıl uzunluklara sahip olduğunu da e, gösterme açısından, gösterme açısından bize fayda gö- fayda sağlayacak bir e, çözüm yöntemidir. Umarım e, yine her videoda olduğu gibi bakış açısı kazandırmaya çalışıyorum. E, umarım faydalı bir video olmuştur. İzlediğiniz için teşekkür ederim.